Evet arkadaşlar, hemen bugünkü balıklara şöyle bir göz atalım kısa kısa. İlk kasamızda mırmırlar, güzel levrekler, çupralar var. İri mırmırlar var aşağıda. Bir tane istavrit görüyorum. Bu kasada çok güzel mırmır, çupralar, birkaç levrek gördüm. Lidakiler var bolca. O burada iki tane lüfer var. Yine lüfer gelmeye başladı. Çok güzel levrekler var bu kasada. Altta birkaç mırmır görüyorum. Yine bu kasada minekoplar, levrekler ve harika mırmırlar var yine. Bir tane de sanırım sinarit şu. Yanlış görmediysem. Yine güzel mırmırların olduğu bir kasa. Levrekler ve lidakiler var burada da. Bu kasa kefaller ve lidakiler var. Burada güzel bir mırmır görüyorum. Altta çupra ve lidakiler var. Bolca. Burada çok iri bir sarpa gördüm. Kefal, altta levrekler, lidakiler. Balık oldukça bol arkadaşlar bugün. Şurada çupra levrekler görüyorum.
Kapının girişinde bir tane araba var, o kimin?
Şu kısımda da bolca levrek var.
Turgay Balıkçılık. Abi içeri al onu, orada olmaz.
Burada yine levrekler, kaba lidakiler. Orada sanırım granyoz, bir tane lüfer, çupralar. Burada yine lidakiler var bolca. Mırmır var. Granyoz var. Burada bir tane güzel levrek var bu kasada. Gerisi lidaki. Evet. Burada bir tane çinekop ya da sarı kanat diyebiliriz artık. Mırmırlar var. Çupra ve lidakiler var. Karışık bir kasa olmuş. Şurada çok güzel bir kasa var. Lidaki, çupralar, kefaller ve iri levrekler görüyorum altta. Evet. Balık bugün oldukça bol gözüküyor arkadaşlar. Biraz uzun bir mezat olacak. Evet arkadaşlar, hemen kısaca kasa ihalesine çıkacak balıkları da size göstereyim. Şurada kaba lidakiler görüyorum. Şurada sarpa, bu karagöz mü bir tane? Kefal. Burada yine lidakiler var bolca kasada. Oldukça iri kaba lidakiler var. Hatta çupralaşmış bunlar. Şunlar. Şu üç kasa oldukça iri arkadaşlar. Şurada yine kaba lidakiler var. Bugün lidakiler oldukça iri.
Şurada bir istavrit, minekop ve lidaki karışık bir kasa. Burada yine lidakiler, lidakiler, kefal, kefal kasası. Burada kaba lidakiler var yine. Bugün lidakiler hep kaba arkadaşlar. Güzel. Kefaller var. Kefaller, kefaller.
Senin ekranda onlar çupra oluyor.
Harika. Evet, çupra olacak şimdi bunlar. <laughs> Ama bu defa iri ama. Lidakiler bu defa iri. Ya onun için özellikle belirtiyorum ben kamerada. Bunlar kaba lidaki arkadaşlar. Ekran evet yanıltıyor biraz ama bu defa kaba lidaki. Kefaller, lidakiler, kefaller, lidaki, lidaki. Karışık bir kasa var. İstavrit, lidaki. Evet. Fatih Bey de geldi şöyle. Şöyle göstereyim.
Kemal abi. Bu Muhittin'in balığı tatlı değil burada. Muhittin abi balık kaç kilo senin? Balık kaç kilo?
Yazın Fatih. Günaydın arkadaşlar, hayırlı sabahlar, hoş geldiniz hepiniz. Bu Lidaki'den satmaya başlayalım arkadaşlar. O Lidaki'nin kilosunun yüz yetmiş lirası var. Var mı yüz yetmişten fazlası? Yaz bir poğaça Ramazan.
yüz yetmiş poça Ramazan.
Oraya biriktir abi.
dört kilo.
Bu Lidaki'nin de kilosuna yüz yetmiş. Gel abiciğim. O Lidaki'nin de irili ufaklı karışık bu arkadaşlar. O Lidaki'nin de kilosuna yüz elli. Orada var mı yüz elliden fazlası? Anne de o.
iki buçuk yüz elli. iki buçuk kilo yüz elli.
Oraya da yaz.
O ikiymiş, yüz elli olan ikiymiş. Bak bu iki buçuk. İki buçuk yüz yetmiş.
yüz elli olan iki. Otobanların da kilosunun yüz on lirası var arkadaşlar.
Yaz abi.
yüz on beşi geldi. Var mı yüz on beşten fazlası? Yaz bir tane yüz on beş.
Menemen Faruk, Menemen Faruk peşin.
dokuz çarpı yüz on beş.
Menemen Faruk yaz.
Peşin.
Faruk. dokuz çarpı yüz on beş. dokuz.
Evet. Bu Lidaki'nin de kilosuna yüz altmış. Gel abiciğim. Otobanların da kilosunun yüz on lirası var. yüz on beşi yüz yirmisi geldi.
Yaz abi yaz.
yüz yirmisi başka yerde. Var mı yüz yirmiden fazlası? Yaz Paşa Ramazan.
dört çarpı yüz yirmi Ramo.
Bu kabalı Lidaki'nin de kilosunun yüz yetmiş lirası var.
yüz elli olur mu abi?
yüz yetmiş, orada yüz yetmişi. Var mı yüz yetmişten fazlası anne de?
dört çarpı yüz yetmiş Çetin.
Gel üç tane abi.
Bu kabalı lidakilerin de kilosuna yüz yetmiş. Gel abicim.
Tamam abi. dört çarpı atla.
Onu da yaz Bülent abi.
Tamam.
Hemen yanına geç abi, onun yanına. Geç yanına.
Bu topanların da kilosunun yüz on beş lirası var. yüz yirmisi geldi. Var mı yüz yirmiden fazlası?
Bülent yüz yetmiş biri.
Abim de yüz yirmi.
Evet.
Üç buçuk. yüz yetmiş.
Üç buçuk yüz yirmi gelen. Kimin bu peşin mi?
Evet.
Üç buçuk yüz yirmi abi. Herkes baklava Tuncay.
Arkadaşlar balıklarını alanlar alsınlar. Daha başka balık almayacaklarsa en azından arkadaki sürgüle de gitsin. Bu tabanların da kilosunun yüz on beş lirası var arkadaşlar. Var mı yüz on beşten fazlası? Yaz Menemen Faruk muydu?
Evet abi.
Gel.
Faruk üç buçuk yüz on beş.
Koy abi.
Bir dakika abi.
Abi daha ver.
Sağlam.
Kilo.
Şimdi arkadaki bir problem çözülsün. Şey yapacağım, devam edeceğim.
Faruk.
Üç buçuk yüz on beş.
yüz on beş Faruk.
Abi daha alacağız, balık alacağız ya.
Yok, arkada problem var. Dönemediler de.
yüz on beş. Evet.
Evet.
Bu şeyi Mehmet abi.
Değil, Bülent abi. Tamam mı abi? Sevgili abi, bu hanımefendiye de orada poşetlemekle yardımcı olun. Balıkçı arkadaşlar. Tamam. Gel. Bu lidakin de kilosuna yüz yetmiş. Gel abicim. O lidakin de kilosuna, kabalı bunlar da arkadaşlar. O lidakin de kilosuna yüz yetmiş. Gel abicim.
Abi onları sıra yüz elli lira.
O topanların da kilosunun yüz elli yüz on lirası var arkadaşlar. yüz on beşi geldi. Var mı yüz on beşten fazlası? Bir tane de Ömür'e yaz.
Dört buçuk yüz on beş Ömür.
Ömür. Dört buçuk kilo yüz on beş.
Görünmüyor öbür taraftan ya.
Bu topanların da kilosunun yüz on beş lirası var. Var mı yüz on beşten fazlası? yüz yirmisi geldi. yüz on beşi var. Var mı yüz yirmiden fazlası? Yaz ben hemen Faruk.
Dört buçuk yüz yirmi Faruk.
yüz yirmi. Doldu deme kilosu.
Evet, iki tane iki tane.
Üç kilo.
Bu karışık kasaya da içinde mırmırı, melekobu, lidakis, kavalı balıkları var arkadaşlar. üç kilodan mevcut balık var. Bu kasaya da olduğu gibi söylüyorum. Bu kasaya olduğu gibi beş yüz. Gel abiciğim. yüz altmış liraya falan gelir arkadaşlar kilosu. Bu kabalı balıkların da kilosuna yüz seksen.
Yaz.
yüz seksen beşi geldi oradan. Var mı yüz seksen beşten fazlası? Hanımefendi de.
Dört çarpı yüz seksen beş peşin.
dört çarpı yüz seksen beş.
Nerelisin abi?
Bu kabalı çipralı balıkların da kilosuna iki yüz. Gel abi.
yüz seksen yazar mısın?
iki yüz abi.
Tamam abi.
Gel. Var mı iki yüzden fazlası o balığın kilosuna?
dört çarpı iki yüz.
iki yüz beşi geldi oradan. Bir dakika abi. Var mı iki yüz beşten fazlası? iki yüz onu yanımda. iki yüz on beşi. iki yüz yirmisi. Var mı iki yüz yirmiden fazlası? Buraya bir iki yüz yirmi yazın.
Oraya.
dört çarpı iki yüz yirmi.
Onu geçtik tamam, iki tane satıldı. Başka var.
Kardeşim de.
dört çarpı iki yüz yirmi.
Bu kabalı balıkların da kilosuna yüz doksan. yüz doksan beşi, iki yüzü burada, iki yüz beşi arkada. iki yüz onu, iki yüz on beşi, yirmisi. Var mı iki yüz yirmiden fazlası? Yaz abime iki yüz yirmi.
üç çarpı iki yüz yirmi.
Abi daha buradan. Ver bir Ali Karnas'ta.
Arkadaşlar arayı daraltmayalım, arkadaki arkadaşlar da görsün. Bu kabalı balıkların da kilosunun yüz doksan lirası var. yüz doksan beşi, iki yüzü arkada oranın, iki yüz beşi, iki yüz onu. iki yüz onu arkada, iki yüz on beşi yanımda. Vay, var mı iki yüz on beşten fazlası? Yaz Bülent abi onu da.
üç çarpı iki yüz on beş Bülent.
Ne yapsın? Evet. üç çarpı iki yüz on beş.
Bülent.
Bu üçüncü oluyor galiba.
Değil,
Değil mi?
Aa değişik o.
Bu marka değişik. Bu kabalı balıkların da kilosuna yüz seksen orada var mı? yüz seksen beşi, yüz doksanı geldi. yüz doksan beşi, iki yüz arkada. Yaz oraya bir iki yüz.
Tamam abi iki yüz.
üç çarpı iki yüz.
Bu lidakin de kilosuna yüz yetmiş. yüz yetmişten fazla ayran var mı? Abim de yüz yetmiş lirası.
Tamam başa geçiyorum baba.
Orada çıkmayan balıkları getir bir abi.
Tamam.
Buradakilerin hepsi çıktı. Bir tane topan var.
Evet
Sen de abi.
üç çarpı yüz yetmiş.
abi.
Taner abi.
Al baba. Oraya ödeme yaparsın.
Taner abi.
üç çarpı yüz yetmiş.
Şu kabalı balığı bir çıkar bakayım.
Hangisini?
Arkadaki çıkmayan kabalı balıkları çıkar.
Ver şunu ilk önce abi. Bundan başlayalım.
Bu kabalı balıkların da, kabalı çipralı balıkların da kilosuna iki yüz. Var mı iki yüzden fazlası arkadaşlar? Yaz bir iki yüz.
dört çarpı iki yüz.
Al abi iki yüz.
dört çarpı iki yüz.
sekiz yüz.
Gel onunla. Kabalı balıkları gel. Bu kabalı balıkların da kilosuna yüz doksan. Gel o topanı bakayım. Şu karışığı da gel arkadakine. Kiminse.
Şunu, şunu ver, alayım ben.
Yaz ona da bir yüz doksan.
Ali Karnas.
üç çarpı yüz doksan.
Ali Karnas mı?
İsmi Ali Karnas abi.
İsmi ismi abi.
Balığı alan sensin.
Lakabı üç çarpı yüz doksan.
Şu karışık balığı bir gel bakayım abi. Sarpa ve kefal, bir tane de sargozu var içinde arkadaşlar. Bu balığın kilosuna da yüz yirmi.
Gel.
Şu tabağını sorsan şey.
Bu irili ufaklı kefalların içinde topanı, mavraksisi, meksiner her şeyi var. Onun da kilosunun yüz lirası var arkadaşlar. Var mı yüzden fazlası? Yaz onu da Menemen Faruk'a.
Kaldı.
Arkadaşlar diğerlerinin fiyatları belli. Onu çıkarmadık mı?
Bunu çıkarmadık geri bu.
Onu da çıkar. O kabalı balıkların da kilosuna yüz seksen. Var mı yüz seksenden fazlası? Yaz bir yüz seksen.
üç kilo.
üç kilo yüz seksen.
Bunlar
üç kilo yüz seksen.
yüz altmış ve yüz yetmiş lira kilosu.
yüz seksen üç kilo. Yaz abi.
yaz o ikisini yüz elli.
Evet abi.
Yaz o ikisini yüz elli abi.
Yazamam Faruk.
Tamam.
Halde yüz yetmiş lira toptan gitmiş en incesi.
Yazacak olsam hiç şey yapmam yani.
Bunlardan incesi. Halde.
O da yüz yetmiş lira anneciğim.
üç kilo balık.
Bu kaç paraydı abi?
O da yüz yetmiş.
Yaz bunu da bana abi.
O beş yüz olanı yazın olduğu gibi beş yüz.
Muhittin.
Olduğu gibi beş yüz.
Muhittin.
Yaz bunu da bize yaz abi. Bunu da bize yaz.
dört çarpı yüz yetmiş. Bir dakika müsaade edelim. dört çarpı yüz yetmiş Faruk.
Menemen Faruk buyurun.
Ben hemen Faruk'a yazıyorum abi.
Menemen Faruk'un bak arkadaki.
Abi o.
Kasayı alacaksın abi.